Vardır, bilmiyorlardır ne var böyle bu evlerde. Arkadaşlar, üstü devler evi yapmışlar. Hemen göstereyim size. Ulan normal bir ev ama üstü devler evi arkadaşlar, göstereyim ben size de. Arkadaşlar, burası devler evi. Burada yatağımız, bakın arkadaşlar. Yatağımız. Burada gardırobun üstüne çıkamıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle çıkabilirsiniz de gerçek hayatta olsa çıkamıyorsunuz. Yani çıkamazsınız. Bakın arkadaşlar, burada devler yıkanıyor. Ve bu devler burada 10 kişi yıkanıyor. Bak. Yani bir kişi 10 kişi yıkanır. Devler böyle büyüklükte yıkanır. Oğlum. Yani burası devler evi arkadaşlar. Bildiğin en üst katı. Niye böyle yapmışlar hiç bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Şurada bir oda varmış, bilmiyorum. Bu ne? Aa, bitirmişim ben burayı. O ne lan? Mesajda ne yazıyor? Yani birisi girmiş. O ne lan? Bir şey gördüm ben orada. Burada bir şey var. Bir şey vardı orada. Tamam, evet. Şimdi 3 milyon mu? Evet. Altın helikoptere hoş geldiniz.
Evet, altın helikoptere geldiniz. O ne oğlum? Onu alamam ben. Allah, oyun donuyor. Oyun donuyor. Ne oluyor? Kimler? Oğlum bu niye girip çıktı? Bilmiyorum. Bu ne oğlum? Rengarenk dizmişler. Şimdi arkadaşlar ben bunu kayda almadan önce oynadım. Mesela bak göstereceğim. Heh, şunu da alayım. Değil mi? Bitmiş burası. Şuradaki kapı arkadaşlar 264 bin liraydı. Yemin bile edebilirim. Gerçekten bu 264 bin ne ya? Evet, şu tabloyu açıklayacağım size. Hemen dur göstereyim. Hı. Arkadaşlar bakın görüntülemeyin diyor da görüntülüyoruz biz. 113 bin lira verdim bu tabloya. Niye verdiğimi de bilmiyorum. Dolandırıldım arkadaşlar. Paramı isterim. Aa, orada ne var lan? Aa, bunu görmedim. Şimdi arkadaşlar şöyle gidelim yukarı. Az önce sessizdim, özür dilerim. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar geldim. Az önce bir kayıtta sorun oldu mu baktım. Şimdi hemen şöyle bir gidelim. Burada sadece bir su kaldı değil mi? Yok, suyu almayacağım yani. Güzel değil bu. Orası neresi hiç bilmiyorum. Birazdan kapatacağım arkadaşlar. Çünkü bunun devamını diğer videoda çekerim. Şu an böyle bir video çektim. Geldim. Ben ne müziği geliyor? Oha!
Telif yiyeceğim. Hayır. Kapat şu müziği. Telif yiyeceğim. Böyle. Paramız ne ara 100.000 oldu da çok az olmuş. Arkadaşlar ben birazdan kapatacağım. Gerçekten şu an ilk kez video çektiğim için bir şey yapamıyorum. Ama sonraki videoda bu birinci evi ve ikinci evin yarısını bitireceğim. Şu anlık bir bunu bitireceğim. Şey yaz bekleyelim. Batırma aldım ben. Nasıl lan? Arkadaşlar kayıtta bir sorun mu oluyor? Ha yok. Ya ilk kez kayıt aldığım için bir şey yapamıyorum. Çok merak ettim şu Game Pass kaç lira olmuş. Şaka mı? Ha bir de 400 Robux kaç TL oldu yani? Bilmiyorum ki şu an. Çok fazla TL oldu. Akvaryum diyor. Şimdi bu ne? Bu ne lan? Ne? Orada şey yapmışım. Raf. Raf koyuyoruz biz. Ne olmuş buraya? Yine raf. Oğlum ne raf? Kütüphane mi yapıyoruz lan buraya? Şurada araba var. Oraya bir göstereyim size. Arkadaşlar burası tam bir 1 milyon yetti. Evet, şu aracın standı 300 bin arkadaşlar. Şaka şaka. 100 bin. Bu araba böyle salak gibi dönüyor böyle. Bilmiyorum niye döndüğünü. Burada da televizyonu direkt açtığınızda şey oluyor. Böyle telif hakkı yiyeceğiz.
Geldim arkadaşlar. Bazen de aksaklık oluyor. Lan! Lan! Hayır, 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 hayır. Bir şey almam lazım. Hayır! Hayır! Arkadaşlar, bir şey almam lazım. Telif yiyeceğim. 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 Yiyeceğim. Vallahi yiyeceğim. Yemin de yiyeceğim, yiyeceğim, yiyeceğim. Telif de yiyeceğim, yiyeceğim. Yemin de yiyeceğim, yiyeceğim, yiyeceğim. Koş, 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 koş. Bakın telif yiyeceğim. Bir şey al artık. Nerede bir şey var? Hayır. Telif yiyeceğim. Telif yiyeceğim. Koş. Al bir şey al. Oh, kurtulduk. Işık. Oha kayıp. Oha. Şu odayı bitireyim. Kapatacağım videoyu. Şurayı da bitiririm. Şu anlık aksaklık oldu. Evet, aksaklık oldu. Ne oldu? Bir dakika arkadaşlar. Neyse şimdi hemen şöyle. Aşağı lan. Kapı niye açılmadı? Neyse açıldı. Kapı açılmadı az önce. Oğlum niye birileri joinlenip sonra çıkıyor? Oyunda bir aksaklık var. Neyse. Neyse arkadaşlar, ben burayı bitiririm. Haydi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Burayı bitirmek çok zor ya. Birinci ev bitirdikten sonra ikinci ev videosunu çekeceğim. Başlangıçla. Hadi bay bay, görüşürüz.